Ben Ferdi Şeker. 8 yıldır Kuveyt Türk ailesindeyim. Fatih Şubesi'ne geldiğinizde sizi ben karşılıyorum. Gelin ve hikayemi bir de benden dinleyin. Sabah işe ilk gelen kişi benim. Bazen karanlıkta, bazen de şafak vaktinde ilk şubeye gelen bizler oluyoruz. Şubemize geldiğimizde besmele ile şubemizi açarız. Üniformamızı giydikten sonra etraftaki güvenlik kontrolleri için şubeyi dolaşırız. Bankanın düzeni sağlanma hususunda tabii ki mesleki bir tecrübe oldu artık. O noktada çok bir problemimiz yok. Kamera sistemlerimizi kontrol ederiz. Gerek ATM cihazlarımızın üzerindeki perdeleri doğru yapılmış mı? Ve şubede fiziki, mekanik bir problem var mı diye bir kontrol ederiz. Güne bu şekilde başlarız. İnsanları genelde gözlerimizi rahatsız etmeyiz. İşimiz takiptir. Müşterilerimizi güler yüzle karşılar. Onları dikkatli bakışlarımıza korumaya çalışırız. Ve bu açıdan çok hissetmezler bizi ama gözlerimiz üzerindedir. Güvenlik görevlisi demek, olayın öncesinde yer alan giriş, gelişme, sonuç noktasında işi sonuca olumlu bir şekilde götürebilen kimsedir. Şubeyi bilen birisi olduğumdan buradaki olabilecek problemlere ilk refleksi ben veriyorum ve doğru adımları atabiliyorum. Olmadığım zamanlar bunun yokluğunu hissediyorum. <laughs> Arkadaşlarımdan da bu konuda çok geri dönüş alıyorum. Yani işimin en sevdiğim yönü insanlara dokunabilmek. Müşterilerimizin beni gördüğünde verdiği en unutamadığım tepki izine ayrıldıktan sonra geldiğimde birinin boynuma sarılmasıydı. Hoş geldin, iyi ki geldin, <laughs> seni çok özlemiştik diyerek. Tabii bu anları paylaşmak müşterilerimizle çok değerli bizim için. Kıymet verilmek güzel bir his. Bunu da biz en iyi şekilde karşıya yansıtmaya çalışıyoruz. İzne çıksam da özlemem açısından, arkadaşlarıma kavuşmam açısından biraz hasret oluyor. Şubeyi özlüyorum. <laughs>